Merhaba arkadaşlar, pikort nokta com'un sunduğu Arınmanın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, Kemal Eriş ve Hakan Uluskan var. Kemal Bey ile başlayalım. Kemal Bey, arınmada ne anlatmak istiyorsunuz şu anda? Bir dağ anısı vardı sanırım. Oradan başlayalım.
Ee, birinci dağ anımızı anlatmak istiyorum ben. Ee, birinci dağ anımızda sözleştiğimiz gibi ben, e, Ali, Yusuf ve Boran diye bir kardeşimiz, sevdiğimiz bir kardeşimiz. Yusuf'un arabasıyla sabah altıyı çeyrek geçe, altı buçukta yola çıktık.
O gün ben yok.
Yusuf sağ olsun arabayla bizi aldı götürdü. Her neyse dağ yürüyüşümüz başladı. Yukarı kadar biz e, zar zor koşullarda Ali'nin saçma sapan e, yollara soktuğu, işte birinci manastır, ikinci manastır, üçüncü manastır, biz yola çıktık böyle.
Her zaman.
Bir süre sonra dedi ki e, bu yollardan gitmeyelim, başka bir yoldan gidelim. Ha, o yola girdik.
Neden güvenli yoldan gidesin ki? <laughs> Ne gerek var?
O götürüyor, o götürüyor.
Ama macera olmadı mı şimdi? Oradan bir maceraya başlamamız lazım. Yani düz yolu.
Yani macera, baş anlatıyorum macerayı.
Yani
Dur şimdi sen. Nasıl macera?
dört kişi gidip neden iki kişi dönmesin ki?
Mesela, mesela iyi sayı.
<laughs>
yüzde elli iyi sayı.
İyi sayı. Biz çıktık. E, dağın ortasında böyle iki tane daha tepe kalmıştı. Arkadaşımızın ayağı sakatlandı. Yani çocuk topallamaya başladı. Abi ben şöyle kötüyüm. Yanımızda bir tane köpek var. Geliyor. Bizle birlikte o da gelmeye başladı. Abi dedi benim de ayağım hani kötü oldu. İşte duralım dinlenelim biraz dedi. Tamam dedi sayın kardeşimiz. Oturduk biz. İki dakika sonra durmadı, pirelendi. Kalktı biz dedi gidelim dedi. Sen dedi burada otur. Dağda. Köpek bıraktık çocuğun yanına. Bir tane de şey bıraktık. Çoban gibi çocuğu orada bıraktık, yukarı çıkmaya başladık.
Arkada adam bırakmayı çok sever.
Çok bayılır.
Ama şimdi şöyle, hani ben dedim ki güvenli bir yol bulalım, arkadaşlar çıkartalım diye düşündüm yani orada.
Yok öyle bir şey. Nereye güvenli yol? Ağaçların içindeydik.
Sen çıktık, çıktıktan sonra geri döneceksin.
Sen zirveye çıkmak istedin.
Evet.
Tabii.
Başladık biz yukarı doğru çıkmaya. Her neyse işte Yusuf kardeşimiz o zaman çok zorlandı. Aşırı zorlandı. İşte yeter artık naraları. Hani dönelim artık naraları. Dinlemedi. Onu da dinlemedi. Yusuf oturuyor mesela.
Dinlemez.
Ali çıkıyor, yukarı doğru çıkıyor. De, zapt eder gibi zapt ediyoruz bunu. Çıktık biz zirveye. Gördük işte manzarayı. Aa çok güzelmiş falan. Orada da bir tane kale gördük. Böyle işte dedik bir dahakine bu kaleye çıkarız falan. Her neyse çıkamadık oraya da. Aşağı doğru biz inmeye başladık. Ee, yolun yarısına geldiğimiz zaman bir ses geldi. Ama biz inanmadık o sese. Yusuf dedi ki bak dedi çocuk bağırıyor arkadaşlar.
Garipten sesler geliyor.
Hani dinleyelim. Ali dedi ki yok ya öyle bir şey dedi ki. Sen dedi burada bizi korkutuyorsun dedi. Hayalet gördün bilmem ne sesler.
Garip bir sesler duydu sanırım. <laughs> Yol
<laughs> Kuş
Hala, hala
olunca.
hay bağırıyor.
inanmıyor.
Hayvan sesi diyor. Çocuk Yusuf. O dedi hayvan nasıl Yusuf diye bağıracak. <laughs> Hani yok hayvan nasıl diyor Yusuf diye bağıracak diyor. Aşağı kadar indik. Çocuğu olduğu yerde bulamadık. Yarı yolda denk geldik. Aa bu dedi ki aa dedi sen de mi buraya kadar geldin? <laughs> Çocuk sakat bastonla yukarı çıkıyor. Aa dedi sen de mi buraya kadar geldin diyor. Çocuk dedi abi biz dedi size dedi seslendim seslendim duymadınız.
Ali dedi ki yok ya dedi, sen <laughs> bağıramamışsın.
Sen bağıramamışsın değil mi? Orada dedi bana köpekler geldi, ben sopalar köpekleri diye. <laughs>
Çocuk hayatta kalmış yine başarmış.
Sonra bizi bir yola soktu. Yokuş aşağı ineceğiz ama hani yani itfaiye mi çıkıyor artık oraya veyahut da ne yapmış? Ağaçları falan kesmişlerdi. Hatırlıyor musunuz o yolu? İtfaiye değildi orası ama böyle dik bir yokuştu. Hatırlıyor musun sen? Ben kaydım oradan. Sen kaydın mı? Ne oldu? Bir şeyler bir
Ben aşağı doğru bayağı bir kaydım, bir yere tutundum, ben durdum.
düşmeye düşüyorduk, ediyorduk. Oradan o çocuğu oraya soktu. Çocuk elinde bastonla böyle. <laughs> Lan yürüyemiyor çocuk da resmen böyle iniyor aşağı doğru.
Tek ayakla birlikte.
Oradan soktu bizi. Ondan sonra böyle bir biz bununla ikimiz önden gidiyoruz. Böyle bir yere geldik. Jeneratörlerin böyle olduğu bir yere geldik. Orayı açtık. Bir yol var. Dikenlerle böyle sarılmış bir yol. Hadi Yusuf küçük geçti. Bu zaten önden gitti.
<laughs> Bu zaten kamambacı gibi bir şey olsa da gider bu.
Ben benle Boran arkada kaldık. Ben hadi zayıfım biraz daha. O zamanlar. Şimdi öküz gibi olduk da.
Biliyorsun.
Aşağı doğru eğildim. O dikenli yoldan ben hadi bir tık tık geçtim Boran. Çocuk da ne eşortman. Zaten sopayla bir geçmeye çalışıyor. Geçemiyor. Çocuk şişman, kalıplı, uzun boylu. Adamın her yeri çizildi ya. Nefret ettirdi çocuğdan.
Ama ben ona motivasyon ve hayatta kalma içgüdüsü aşıladım diye düşünüyorum.
Tabii.
Oğlum neyi aşıladın? Adam bir daha bize dağa çıkmadı.
A- <laughs>
<laughs>
Engelledi.
Adam seninle görüşmüyor bile.
Adam bize bir de... Adam zar zor hayattan soğudu ya adam.
<laughs> Peki Hakan Bey, size dönecek olursak siz ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi beş yılı sizin için nasıl geçti? Ben uğurlu geçeceğini söylemiştim sana.
Evet. iki bin yirmi beşin ilk aylarında e, bir oturup yemek yerken daha öncesinde Yusuf arkadaşımız ben senin hakkında çok güzel şeyler hissediyorum.
Şu ağızlı pezevenk.
iki bin beş yılı senin yılın olacak falan deyip böyle başlayıp geçen süreçte güzel gibiydi. Ta ki malum kişi şom ağzını açıncaya kadar. Açtıktan sonraki süreçlerdeki iki bin yirmi beş yılının o kadar güzel geçen kısmının tam tersi yüz seksen derece dönüp başıma gelmeyen kalmayıp ailevi sorunlar, işte sağlık sorunları, trafik kazası geçirip el bileğimi kırmam gibi gibi bir sürü sonuçlarla.
Motor kazası. <laughs> Bir tane hikaye var. Sen onu anlat. İstinye Park'ta bir tane kız görmüş. Hatırlıyor musun onu? <laughs>
Ya zaten Ali'nin böyle bir kız ayarlama durumları çok fazla oldu.
Absürt, absürt.
Ki hiçbiri olmadı zaten. Kafalarımız uyuşmadı diyelim. Bir tane daha evet bir geldi.
Ama İstinye Park'taki
Dedi Hakan dedi sana çok güzel bir kız buldum tam senin istediğin gibi. E kim dedim? İstinye'de parkta bir kız dedi. E kim diyorum? Orada git bul diyor. Konuş diyor.
<laughs> Git bul diyor adam ya. Git bul konuş diyor kız da. Nerede çalışıyor diyor.
Ça- ça- çalışan mı?
Bilmiyorum ki diyor. Orada gördüm diyor.
Oradaki bir herhangi biri mi?
Sevgilisi mi var? Nişanlı mı?
Ha, kız kim? Ne, saçı rengi ne? Nasıl bir tip? Bir şey soramadı.
Hiçbir şey bilmiyor.
Dedi ki kız var dedi git konuş dedi.
Ben dedi sana dedi çok yakıştırdım dedi. Gidip dedi bulalım o kızı dedi.
Yani <coughs> kilimcinin kör kızı gibi bir şey oldu bu bizim için.
Böyle kız mı ayarlanır ya?
Öyle bir süreçler de oldu.
Ama bu konuda mesela e, iyi bir şey değil mi yani? Ben sen mesela orada gördüm ama ben kim olduğunu bilmiyorum. Arayıp bulacaktık. Sen gelmedin yani bu senin biraz suçun olmuyor mu?
Benim suçum olmasını olsak olsa hani kızı bana göstermeyen gerekiyor ki ben beğenmedim olmadı diyeyim.
Herhangi bir kızın. <laughs>
Hani sen kızla gitmedik, kızın kim olduğunu gitsek bile kızın kim olduğunu bilmiyorsun.
Sadece görmüşsün o an, o kadar.
Ama bu konuda bana yüklendiğini düşünüyorum ben sana. Şimdi ya, ama ben mesela iyi geçecek diye dileklerde bulunuyorum sürekli.
Az bile yapıyor.
E, sen bu konuda mesela motivasyonun olmayabilirim peki?
Motivasyon olacak bir sebebim olmuyor çünkü benim.
<laughs>
Sen direkt sunma. Sen yorum yapma. iki bin yirmi altı için yorum yapma kardeşim.
Sen söylemeden önce bir ilişkiye başlamıştım, her şey çok güzeldi.
Boş ver.
Sen ağzını bir açtın, her şey tepe taklak oldu.
O gün alkol içerken bunu anlattı dedi. Ertesi gün kız da <laughs> kavga ettiler kızla.
Yok. Hiçbir şey yoktu ortada ya.
Hiçbir şey yoktu.
Bitti.
Kız triplendi, bir şeyler oldu gitti.
Bir şey söyledin, çok güzel geçti dedin, hastalık oldu. Onunla bayağı bir uğraştım. Çok güzel geçecek dedim, böyle dedin, şöyle dedim, bundan sonra güzel geçti. Trafik kazası geçirdim, ölümden döndüm.
Olmuyor zaten ya.
Ama ben dedim motor bisiklet çok güzel, bak bunu daha çok sürmelisin daha, ama bunlar iyi bir şeydi bence.
Evet.
Yani orada.
İyi bir şey, benim için de iyi bir şey ama senin söyleminden sonra olmayacak şey ters yön araçlar girip bana kaza yaptırıyor.
<laughs> Senin şom ağzın yüzünden.
Peki başka bir şey var mı sizin böyle anlatmak istediğiniz?
Evet, bir tane daha var. Yakın, yani bitmez de aklıma gelen bir tane daha var.
<laughs> Bitmiyor ki ya.
Yakın zamanda bir arkadaşımız doğum yaptı. O akşam ona gidelim diye sözleştik. İşte buluştuk, herkes işten çıkıp benzin istasyonunun orada arabaya bineceğiz. Herkes bekliyordu işte. Ben geldim en son. Aradım, neredesiniz? Burada işte. Alışveriş yapıyorlardı. Kimse, kimse yemek yemediği için. Neyse yemek yedik, sigara içtik falan böyle oturduk muhabbet. Hadi binelim dedik. Ali'nin malum arabası zaten kendi gibi çalışmıyor. Arabanın dedi çalıştı çalıştı çalışmadı. Kaputu açtı, bir şeylere bakıyor falan böyle yapıyor. Olmuyor. Hani bunu yapsam diyor çalışıyor normalde, yapıyor yapıyor. Mıncıklıyor bir şeylerin oradan.
<laughs> Sallıyor, sallıyor orada.
Ama asla bilmiyor.
Hani dokunursan belki çalışır.
Ama asla bilmiyor.
Naz yapıyor abisi. Dokundun mu çalışacak.
Şurada bir şey vardı, burada bir şey var diyor. Dokunuyor, gidiyor marşa basıyor, yok.
Elektrik süpürgesi sanki bu.
Ondan sonra içeri giriyor. Sonra ilginç olan kısmı satan adam dedi bana şifre verdi arabanın dedi. Bunları bunları basarsan dedi araba çalışır dedi. Bak.
Oğlum bu şey mi lan? Ne o? Bir tane şey var ya, kara şimşek mi bu? Hani kolu verdim, şifre verdim çalışır.
Abi bastı, dörtlüye basıyor, arabayı kilitleyip açıyor, ne bileyim viteste oynuyor falan yapıyor. Giriyor, çalıştırmaya çalışıyor, olmuyor. Şunu deneyeyim, şu şifreyi deneyeyim diyor. Bu sefer başka şifre de varmış arabanın. Onu deniyor falan.
iki bin iki model Megane lan bunun <laughs> şifresi yok.
Ben çıktım ne yapıyor bu diye yani bakayım dedim. Sonra arkadan Simge çıktı. Şey derken e, ondan sonra yine bastı etti. Tabii çıkarken kapıyı kapattı. Sonra işini bitirdi etti, kaputu kapattı. Dedi tekrar deneyeyim dedi. Ama arkadaşlar bütün tuşlara bastığı için kapıyı açmaya çalışıyor.
Kapıyı da kilitledi.
Açılmıyor. Kapı kilitlenmiş. Anahtar nerede? Arabanın kontağında.
<laughs> İşte
Gideceğiz gidemiyoruz. Saat oldu sekize geliyor. Hala da ne olacak ne edecek falan. Şeyler bantlarla camları açmaya çalışıyoruz. Olmuyor. Onu deniyoruz bir yerden. Ha bak şeyin de var. Ben kapıyı aralık bırakmışım. Tam kapatmadan. Arkadaş gitti onu gördü, onu da kapattı. <laughs> Niye kapatıyorsun oğlum?
<laughs>
Ona oradan bir şansımız vardı bir şekilde. Yapabilecektik onu.
Ama ben dedim ki yani açılır yani bu açıp kapanınca bir anda hepsi kapanınca açılacağını düşündüm ben.
Aynen.
Anahtarı niye içeride bırakıyorsun o zaman?
Açıl.
<laughs> Ama herkes arabanın içindeydi. Ben ona güvendim ya. Ben size güvendim orada.
Oğlum ya yürü git ya. <laughs> Size güvendim diyor.
Öyle böyle derken Sonra internetten baktı etti, oto çilingir buldu bir tane.
<laughs>
Adam böyle kırk yıllık ahbap gibi konuşuyor. Hani sen de benle konuşurmuş gibi. Ne zaman geleceksin? Şu kadar yapalım fiyatı bilmem ne böyle. Ondan sonra şaşırıyoruz hani adamla dalga geçtiğini zannedip adam gelmeyecek bu sefer.
Esnaf ağzı yapmaya çalışıyor. Sanki çok...
Ya esnaf ağzı değil bu. Başka bir ağız da şimdi söylemiyorum.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra neyse adam bekliyoruz bekliyoruz. Adam yirmi dakika içinde geleceğim. Yakın çünkü yani Göztepe'den gelecek Fahrettin Altay'a. Bekliyoruz bekliyoruz yok. Hani yirmi dakika, yirmi dakika içinde gelecekti, yarım saat oldu yok.
Gelen giden yok.
Arıyor birazdan gelecek diyor, on dakika geçiyor yine yok. En son bir kırk beş dakika sonra falan geldi adam.
Ama sizin insana güveniniz yok. Ben o adama çok güvendim. Yani geleceğine emindim yani.
Ama ta Göztepe'den iki üç kilometre öteden gelecek kırk beş dakika diyorsun ya.
kırk beş dakika beklemişsin oğlum. kırk beş dakika kim beklesen gelir.
Hani bu normal bir süre değil bu. Ondan sonra adam geldi. Tansiyon aleti gibi bir şeyle çat çat yaptı. Bir şey şişirdi oradan.
Tansiyon hali.
<laughs> Öyle ama. <laughs> Tansiyon aletinin koluna...
<laughs> Ha, anahtarı maymuncuğu falan soktu herhalde oraya.
Yok yok tansiyon aletinin koluna kolup da şişirdiğin şey var ya.
Ha.
Onun gibi bir şey şişirdi şişirdi. Kapıyı araladı birazcık böyle. Ondan sonra oradan bir çomak soktu. Bir şeyler yaptı falan. Çat dedi açtı.
İyi arabanın şeyiyle oynamadı.
Akşam akşam yedi yüz elli bin liralık oldu. Ya müstahak.
Yedin sen. Yemeği yedin sen.
Müstahak ama.
O yemeği yedin.
Müstahak. Ondan sonra araba tabii o şeyleri gördükten sonra bir çalışası geldi artık arabanın da. O saatten sonra çalıştık. Onda da geç kaldım psikolojisiyle nasıl sürüyor? Altındaki arabayla gidip öndeki şey arabalara selektör atıyor otobanda sol şeritte. <laughs> Ters yöne girmeye çalıştı. Ters yön diyorum pardon. Yanlış yöne girmeye çalıştı. Öbür tarafa dönecek. O tarafa dönmüyor. Düz duvara gidiyoruz. Çarpacağız hani kaza yapacağız.
Oğlum belki içinden geçecektik ama.
<laughs> Harry Potter mısın oğlum, sen içinden geçler.
Ama denemeden bilemeyiz ki şimdi.
Ya ne diyeceksin ya?
<laughs>
En son bir şekilde sağ salim geldik.
Öldürecek sizi. Hayret.
Hani beni bile imana getirdi o şey. <laughs>
<laughs> Adam bismillah çekti ya.
Hakan baktı dua diye.
Arabaya binerken inanmayan adam bismillah çektirttin sen ya.
Hani ne oldu, nasıl geldik, nasıl gittik? Çok garipti. Hani daha sonra diğer arabaya dönmek için de bırakmadılar.
İnanılmaz bir adam.
Yani ölecekse beraber ölün diye <laughs> tekrar beni aldılar o arabaya.
Asla. Asla. Denize giderken de aynı bok yedi.
Ya her zaman var hani ufak tefekli bir sürü anı var zaten de şu an kafayı toplayacak olsak böyle çok şey olmuyor da.
Deniz... <laughs>
Ama eğlenmedik mi şimdi bu?
Hayır.
Ya bak eğlenceyle bu farklı şeylerin arasındaki ince bir çizgi var.
<laughs>
Sen o tarafı kaçırıyorsun de.
Senin kadersel çizgiyi çok etkilemen gibi bir olay var mesela. Şimdi bu adam iki bin yirmi beş yılını dümdüz yaşasaydı, senin o lafların olmasaydı belki daha güzel bir yıl sonlandıracaktı. Morali daha da yükselecekti. <coughs> İş konusunda, aşk konusunda belki daha iyi yerlere gelecekti. Ama yok sen iyi geçecek, yok bu kızı buldum, yok belki o kızla tanışmasaydı atıyorum başka biriyle tanışmasaydı, belki o gün daha başka biriyle denk gelecekti. Belki daha güzel. Sen kadersel çizgiyle çok oynuyorsun. Yani böyle giden bir yola şöyle bir şeyler yaptırıyorsun <laughs> adama.
Sonra gidip kaza yapıyorsun. <laughs>
Yani adam gidiyor kaza yapıyor ondan sonra.
Ama e, bu konuda ben yanlış düşündüğünüzü düşünüyorum. Yani bence iyi eğlendik, iyi.
Ya ben olsam ben de yanlış düşünüyorum.
<laughs>
Yani senin başına bir şey gelmiş, iyi eğlendin sen. O konuda sıkıntı yok.
Yani.
İzlerken çok güzel.
Aynen.
Yani ama yaşanması çok kötü.
Bir de bana sor.
Peki başka bir şey var mı sizce? Burada bitirelim yoksa ikinci bölümü başka toplu mu çekeriz?
Siz bilirsiniz canınız nasıl isterse.
İkinci bölümümüzü sanki toplu çeksek daha fazla seni böyle bir
Zor.
<laughs>
terletsek daha güzel olacak bence. Hani her şeyi anlatırsak bu sefer o diğer tarafta anlatacak bir şeyimiz kalmayacak.
Peki o zaman ben
Aynen öyle.
o zaman ben size teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizleri çok seviyorum ben bu arada arkadaşlarım. Mükemmel insanlar.
Biz de seni çok seviyoruz.
Aynı şeyi söylemek isterdim.
Biz de seni çok seviyoruz.
Ama seviyoruz seni de.
Sevgi türü.
<laughs> Peki.
Bizim sevgi türlerimiz farklı.
Peki o zaman pikort nokta com'u takip edip yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Çok güzel, on üç dakika oldu. Ben, ben hala yanlış düşündüm. <laughs>